Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Actors e, Simulator muydu neydi? İşte başlıktan görürsünüz arkadaşlar, ben de unuttum. Böyle şeylerimiz oluyor arkadaşlar. Ve fotoğraf foto, e, aktörsler var böyle. otuz T L'ye yapılıyor arkadaşlar. Şöyle seslerini kısayım ben. Heh. Oldu arkadaşlar, kıstım. Bak böyle böyle e, bir tane burada e, aktör olacak. Bunu çekecek. Şu an boş yeri çekiyor. Taşı çekiyor. Arkadaşlar. Aa. Aa. Şimdi bunu çekecek. Bunları güçlendirebiliyoruz herhalde. Güçlendirebiliyoruz mu? Aa, evet. Ay, şimdi. Light bir diyoruz. Ay, yüz T L'miz var mı? Ha. Şimdi daha iyi oluyor. on beş para on beş para veriyorlar arkadaşlar. Bayağı fazla vermeye başladılar. Yani bu, bu oyunun adını adını soruyorsunuz arkadaşlar. Başlıktan bakabilirsiniz. Oyun eğlenceli bir oyun. Light iki. Hadi hadi. Green screen. Ondan sonra green screen'i koyalım. Şöyle şunu koyalım arkadaşlar. Bu da aktörlerin şeyi arkadaşlar. Bu green screen arkasına şöyle şeyler koyuyorlar. Bilgisayardan ekliyorlar. Green screen'e gözüküyor. O yüzden öyle filmlerde öyle oluyor. Şimdi şunu da yapalım. Green screen'miş. Kamera iki. Kamera ikiye geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Aha, kamera iki. Worker üç yüz T L'ye alınıyormuş arkadaşlar. Güzel. Şu an tek şunu çekiyor arkadaşlar. Worker üçü çekeceğiz şimdi. Worker üç. on beş para on beş para getiriyorlar arkadaşlar bunlar. Aha, Worker üç. Şimdi bununla savaşıyorlar. Çok güzel. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bu da Light dört yazıyor. Worker dört. Bu daha iyi, beş yüzlük. Daha çok iyi olur.
Aha yirmi para veriyor diğer aktör. Aha. Burada ses veriyor. Sesleri. Ha bak bu da yirmi T L. Bu da yirmi T L veriyor. Şuraya da bunu koyalım. Nesi e, Light dördü koyacağız arkadaşlar. üç yüz yirmi oldu. Şimdi aa, yanlış şeyi aldım. Yanlış şeyi aldım arkadaşlar. Evet hadi. Evet. Light dördü alıyoruz. Kamera üçü alacağız arkadaşlar şimdi. Kamera heh, aldık. Worker beş. Ben direkt arkadaşlar worker'ları alıyorum daha çok para gelsin diye. Yani daha şeyleri almıyorum arkadaşlar. Onu bitiremeyebilirim arkadaşlar. O yüzden evet, like, like atmayı ve abone olursanız ikinci bölümü gelir arkadaşlar. Sizden en en fazla üç, üç like bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Aktör Jeff. Evet. Şöyle. Evet, burada patlamış mısır yiyor. Onu çekiyorlar. Green screen. Daha iyi. Kaç para geliyor? on beş. Light dört üç alalım. Set bir walls diyor. Aşağıya bir tane walls yapacağız da para lazım bize şimdi. Evet, çalışıyorlar bütün her şey. Aha. Çok iyi. Şimdi buraya aa Tube bir yazıyor. Bu ne? Tube bir. Tube. Şimdi bir bakalım para gelsin. Ne? Ha, oymuş. Tube iki. Aktörler burada oynuyor. Tube bir K. Çok fazla. Ne? Set bir story. Şimdi alalım şunu. Paramız biriksin. bir K seksen oldu arkadaşlar. Aktör Luke. Aktör Feather. Şimdi diğeri bunu alalım. Aha, Tube. Niye bunu alıyoruz? Ne gerek var onu anlamadım.
Burada masalar var. Burada oturan kişi yok. Neyse. Tube. Diğer tube de şu üstteki. Chilling light. Alalım. Işıklı olsun her. Şu an çok karanlık. Tek şu ışıklar aydınlatıyor arkadaşlar. Şunu alalım ve daha iyi. Artık şeyleri alabiliriz. Şu tube ikileri falan alabiliriz. Şunu da alalım. Boruları alabiliriz artık. bir K paramız olsun. Bunlar levellerini arttıralım. Şöyle. Şuraya gidelim. Bayağı arttıralım biz bunları. Bunu da arttıralım. Aktör Luke. Aktör Luke'yi bayağı arttıralım bence. Daha iyi olur. Artık kırk beş veriyor. Şunu da yükseltelim. Şimdi. Şimdi yedi yüz ellilik üç level yapalım. Şunu yirmi üç veriyor şu an. Şimdi otuz beş veriyor. Daha iyi. Şimdi otuz veriyor. yedi yüz elliliği yapalım. Çok az kaldı arkadaşlar. Bunu yapıyorum. Bitiyor. Aa, kırk beş. kırk beş. Şu ne? Şunu yükseltelim. Aa, sekiz veriyor. Hiç gerek yok onu yükseltmeye. Arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şey, şu bir K'lığı yapalım şuna. üç dört level olsun. Aktör Luke. Oo, şunu yapalım o zaman. Çok fazla para veriyor. Artık. Yine bir K yapalım. Daha çok para versinler artık. Tamam. Artık bayağı para verecek. Şimdi artık şunu yapabiliriz. Şuna geçebiliriz. Şimdi hadi para gelsin. Bu ne? Bu niye çekerler ki patlamış mısır yiyen bir adamı? Biraz saçma ama neyse. Şimdi bunu yap şey yapalım. Aa, yeni bir yer mi kuruyoruz? Bence yeni bir yer kuruyoruz. Baksanıza arkadaşlar, böyle oluyorsa bence. Çünkü oyun böyle hızlı bitmez bence.
Hadi hadi. Bekliyoruz. Paranın daha çok gelmesi lazım. Bunları bence yükseltelim arkadaşlar. Şunu yükseltelim. yüz iki para veriyor arkadaşlar artık. Diğerini de yükseltelim. Daha çok para versin. Ama bu da yüz iki veriyor. Bu da yüz iki veriyor. Arkadaşlar. Şunu yükseltelim. otuz beş veriyor. bir K'lık upgrade'ini de yapalım arkadaşlar. Aha, bir K'lık upgrade'ini de yaptık. elli üçlük oldu arkadaşlar. Şimdi bir K beş yüzlüğünü yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir K iki yüz bir paramız var arkadaşlar. Şimdi şunu yapalım. seksen oldu arkadaşlar. Hepsi beş level olsun arkadaşlar. Daha iyi olur. Şimdi altı yüz seksen sekiz. Ha. Şimdi yükseldi, elli üç oldu arkadaşlar. Şimdi diğerine geçebiliriz. Para biriksin arkadaşlar. Diğerine geçelim. Şöyle iki bin beş yüz istiyor. Bayağı fazla istiyor. iki bin iki yüz doksan beş oldu arkadaşlar. iki bin beş yüzlüğe çok az kaldı ve yapıyoruz. Ne oldu? Oo, çok güzel bir şey olmuş. Bayağı yükselmiş. Set bir pat diyor. Tamam. Şimdi para gelsin. Ve geldi. Set bir pole lights diyor. Light mı koyacağız, koyacağız buraya? Çok az para geliyor bize. Bize daha çok aktör lazım. Şöyle ışıklar koyduk buraya. üç K istiyor. Bayağı fazla istiyor artık. Bu ne? Aa. Herkese bakabiliyor muyuz böyle? Çok güzel. beş level var. Şimdi üç K olmuş arkadaşlar, alalım. Şimdi aktör var mı aktör? Ha, blue screen. Light beş. Bunu da alalım. Big tree. Büyük ağacı da alalım. Arkadaşlar. Aha. Ondan sonra purple grass. Para gelsin. Aha, geldi.
Small tree. Bu ne şimdi? Ne yapıyoruz anlamadım ki ben. Bir K purple pro e, bus diyor. Ama bunu da aldık. Blue screen iki. E, ne yapacağız ki biz şimdi burada? Ha, worker. bir K yedi yüz seksen beş oldu. Şimdi alacağız şimdi. Çok az kaldı. Aa, aldık. Kaç para veriyor? yirmi para veriyor. Şunu da alalım. Bu bayağı worker var. Arkadaşlar, worker dokuzu alıyoruz. Bayağı worker var. Evet. Para gelsin bir, bir kere daha. Ne? Light, light crave. Kele. Ne alaka? Worker on. Bunu da alalım. Bence artık güçlendirelim. Şunu da aldıktan sonra. Çünkü bayağı fazla istiyor bunlar. Bu kaç veriyor? Ha, mikrofoncu. Yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Arkadaşlar. Şimdi bir K yapacağız arkadaşlar. bir K'lık upgrade'ini yapıyoruz. altmış sekiz. Şimdi daha fazla beş level yapacağız arkadaşlar. Ve yüz iki veriyor. <coughs> Şimdi ikinci levelini yaptık kızın. Light Grey Queen'in ikinci şeyini yaptık. Şimdi üçüncüsü. Şimdi bir K'lığını yapıyoruz arkadaşlar. Ve bitiyor arkadaşlar. Ve şunu yapalım. Kaç para veriyorlar? Bayağı para veriyordur. Şunu yapalım. seksen veriyor, güzel. Şimdi, şimdi, şimdi bununkini yapalım. Şu kızınkini yapalım. Diğerinin. Şöyle şunu yapalım. Şöyle. Kaç para geliyor bize? Bakalım artık kaç para veriyor. Kaç para veriyor? Şuradan şu paraya bakalım. Yine bir bakalım, ben göremedim. Aa, dokuz, bir, yaklaşık bir K para veriyor. dokuz yüz yetmiş sekiz oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Ee, bugün e, bu kadar oynayabiliyoruz arkadaşlar. E, diğer bölüm için üç like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.